İyi günler. Size bugün Eurostrong televizyon koltuklarının büyük modelinin, yani B modelinin çalışma mekanizmasını göstermek istiyorum. Eurostrong televizyon koltukları gerçek deridir. İki tane kumandası vardır. Bunlardan bir tanesi masaj ve ısıtma fonksiyonlarını yönetiyor. İkinci kumanda ise koltuğun hareketlerini yönetiyor. Üzerinde şekiller vardır. Çok basit, pratik bir şekilde koltuk hareket ettirilebilir. Şimdi hemen koltuğun sırt kısmını yatıralım. Şimdi ayak kısmını kaldıralım. Bu koltukta çift motor vardır. Çift motor olmasının faydası ayaklarla sırt kısmının ayrı ayrı hareket ettirilebilmesidir. Bazı koltuklarda ayaklar kaldırıldığında koltuk sırtının da yatırılması gerekir. Eurostrong koltuklar bu açıdan çok rahattır. Şimdi koltuğun eğer ayaklarını indirmek istiyorsak düğmeye basitçe basmamız yeterli olacaktır. Burada kalmasını istiyorsak bırakıyoruz. Koltuğun sırtını kaldırmayı göstermek istiyorum. Bu şekilde bıraktığınızda kalıyor. Ayrıca koltuğun özellikle bel, diz rahatsızlığı çekenler için çok büyük fayda sağlayan öne kaldırma özelliği vardır. Onda da göreceğiniz üzere işareti var koltuğun. Bu düğmeye bastığımızda öne kaldırmaya başlıyor. Bel ve diz rahatsızlığı çekenler bir koltuktan kalkarken kollarıyla kendilerini yukarıya çekmek zorunda kalırlar ve çok büyük ağrı çekerler. Bu koltuk böyle rahatsızlıkları olanlar için çok büyük fayda sağlıyor. Görüyorsunuz koltuk bayağı bir havaya kalktı ve şimdi buradan kalkmak isteyen bir kişi neredeyse ayakta duran bir pozisyonda öne doğru yürümeye devam edebilecek. Şimdi bu koltuğu eski haline getirelim.
Koltuk tam yatak şeklinde alabilmektedir. Bazı masaj koltuklarında, televizyon koltuklarında koltuk tam yatak şeklinde alamamaktadır. O yüzden hastanelerde refakatçi koltuğu gibi kullanılmasında zorluklar vardır. Şimdi koltuğun ısıtma ve masaj fonksiyonlarını göstermek istiyorum. Burada göreceğiniz üzere çeşitli işaretler vardır. Burada açıyorsunuz, düğmeleri yanmaya başlıyor. Şimdi koltuk orta düzeyde çalışıyor. Bunun yavaş, orta, hızlı şeklinde kumandaları var. Şimdi mesela daha hızlı da, şimdi daha yavaş da, şimdi de orta seviyede. Koltuktaki masaj çeşitleri de farklı. 5 değişik masaj tipi var. Aynı zamanda koltukta sadece omuz bölgesinde masaj yapılmasını ya da oturulan bölgede masaj olmasını, sırtta masaj olmasını ya da bacaklarda masaj olmasını sağlayabilirsiniz. Şu anda hepsini seçtik. Tüm bölgelerdeki ışıklar yanmaktadır. Mesela bacaklardakini kaldırdığımızda oradaki masaj sona eriyor. Sırttakini kaldırınca sırttaki sona eriyor. Ayrıca ısıtma fonksiyonu da vardır. Isıtma fonksiyonunu da açtığımız zaman koltuk yavaşça ısınıyor ve özellikle kışın televizyon seyrederken bu ısıtma fonksiyonu bayağı işe yarıyor. Tüm bu özellikler hem masaj hem ısıtma fonksiyonu 15 dakika içinde kendiliğinden sona eriyor. Yani unuttuğunuz takdirde uyuyakalırsanız herhangi sağlık için tehlike arz edecek bir durum ortaya çıkmıyor. Eurostrong koltuklar gerçek deriden yapılmıştır. Deri kalitesi çok güzeldir. Koltuklardaki yumuşaklığı görebilirsiniz. Burada masaj, ısıtma fonksiyonlarını ya da hareketlerini görmeden önce dahi sadece koltuğa oturduğunuzda bu nasıl bir koltuk böyle diye şaşırabiliyorsunuz. Hayatınıza konfor katacak bir koltuktur.